Bugün torun, bugün torunumu okuldan almaya gelmişim. Torunumu bekliyorum bugün. Bugün böyle bu kız işe başladı, beni mahvettiler ya. Bulaştırdılar kendilerine. Şimdi her gün okula geliyorum mecburen çocuk almaya. Nasılsınız arkadaşlar, iyi misiniz? Ne yapıyorsunuz? Ne var ne yok? Beni sorarsanız iyiyiz Allah'a şükür. Bugün ben Rümeysa Hanım'la okuldan alacağım, eve gideceğiz. Yakın okula bu sene servisi vermedi. Gidip geliyorum ben böyle. Annesi de çalışmaya çalışıyor. Bilmiyorum bakalım böyle ne olacak mısın? Burada mı temelli kalacağım, gideceğim geleceğim mi onu da bilmiyorum. Böyle gidip geliyorum işte. Yapacak bir şey yok. Okulun önünde çok güzel ağaçlık. Burası ağaçlık yani. Yani. Şimdi çıkacaklar zaten, saat üç buçukta çıkıyor. Çıkacaklar şimdi. Ağaçlara bak, çok güzel ağaçlar var. Ağaçlar çok güzel. Ağaçlar çok şahane. Bugün böyle işte okul önünde bekliyorum. Okul önünde bekliyorum arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Kalabalık, o yüzden sessiz konuşuyorum biraz. Bir de millet var etrafta. Malum herkes istemiyor burada görünsün. Çok böyle başka yerlerde görünürler de böyle yerlerde şey yaparlar yani. Aman bizi çekme, görmesinler derler. Böyle bir şeylik gelir millete. Düğünde, bayramda, çevrede görünürler. Burada YouTube'da görünemezler. Bu kızın yüzünden de bir yere gidip de düzgün bir değişik bir şeyler çekemedim kaç gündür zaten. Canım sıkkın. Bir yerlere gitmem lazım. Artık hafta sonu. Niyetim İstanbul'a gitmeye. Orada teyzemler var, dayımlar var. Oralarda ailece birkaç video çekeceğim. Şimdilik böyle oluyor işte. Biraz uzaktan uzaktan alalım videoları. Bu video biraz kısa da olabilir. Ağaçlar çok güzel gözüküyor, okulun ağaçları. Bizim mahallemiz arkadaşlar çok ağaçlı. Ağaçlarımız güzel yani. Ağaçlı her taraf.
Biraz da cadımı çekeceğim okuldan çıksın. Çıkmak üzere zaten. Ağaçlar güzel. Mahallemiz güzel. Biraz şimdi bunu beklemeye alacağım. Ondan sonracıma kızım okuldan çıksın, devam edeceğim. Şimdi çıkacak zaten. Bazen bir karanlıklaşıyor, niye?
Resim çekiliyorum, hatıra kalsın.
Evet, arkadaşımın evine geldim arkadaşlar. Selamun aleyküm.
Mutfağımı da çok... <laughs>
Nasılsınız? İyi misiniz?
Mutfağımı da fazla gösterme, yemek yapıyorum.
<laughs> Bu arkadaşımın evine... <laughs> Yok, biz otuz senelik arkadaşız. Bizim için fark etmez. Arkadaşımın mutfağı bu evi tabii özel yaptırmış. Harika evi var maşallah.
Yok kız güzel değil ama mutfağımı diyorum kötü yakaladı.
Mutfağım değil karışık. Allah'ını severseniz bir bakın neresi.
Kız yemek yapıyorum.
Karışık, hiçbir şey karışık değil bak. <laughs> Evi çok güzel maşallah.
Çok kötü yakaladı beni.
He, bu da kızımı bugün buldum. Kaç gündür yoktu kızım da. He, biraz da beni çekecekler de neyse siz şimdi muhabbet edelim. Bu burada böyle dursun.
O dursun, ben bir kahve yapayım, bir kahve içelim.
He.
O saçını bağla.
He, bir de bir de kahve. Ya bunun yüzüne verme öyle. Bir de kahve içeceğiz şimdi. Bir de kahve falı bakacak bana arkadaş.
Oo, kalmam yok işte. <laughs>
Ha, bakayım hayatımdan neler değişmiş senelerdir.
O yok işte.
Geçen de Yasemin'e dedim ki ay dedim yalvar o. O da diyor ki şey kafasına esince bakıyor, bakmıyor zaten. Dedim ya git.
Yok bakmıyorum ben, yıllar olmuş daha orayaydım ya.
Bana sen demiştin hatırlarsan.
Bilmiyorum da.
Atakan'ın ayakları çırpıldı.
Diyorum ki ne kadar cahilmişiz, ne kadar şeymişiz yahu.
He.
Gökyüzü çok güzel ya.
Evet.
Bu ara gökyüzüne taktım kafayı. Çok güzel.
He.
Anne.
Direkt içer misiniz? Türk kahvesi içecek.
Annem daha iyi. Şekerli o. Daha içer onu.
He.
He. Öyle işte arkadaşlar. Bugün böyle geziye çıktık. Tabi bankalara gittim. İşimi halledemedim. Orada da video çekemedim. Çok sinirliyim bugün. Bugün böyle var ya tansiyonum, her şeyim tavan yaptı yani.
Heheleri oynamış.
He heylerim. Onun için yani sigara da içiyorum şu anda, kusura bakmayın.
Arada oluyor.
Arkadaşımın biri sağ olsun Nevin Hanımcığım bana yazmış. Koa hastası yok. Nevin mi? Biri yazmış bana koa hastası sigara içer mi diye. Ama işte içiyorum, yapacak bir şey yok.
Şey var ya alttaki enişte. O da koa hastası aşırı. Bir de rahatsız o. O da çok içiyor arkadaş.
Evet. O kadar çok rahatsız oldum. Ben makine kullanıyorum ama şeytan kulağına kurşun. Tabii bazı yerlerde tıkanıyorum. Kokuda işte atıyorum şeyde.
Ya bu şimdi seni rahatsız etti mi?
Hemen boğazım gıcık ediyor. Rahatsız etmiyor da.
Şurayı açayım da.
Yok yok daha açma. Tamam tamam canım açık.
Onu açma açma. Ceyran'da kalır.
Camdan gidiyor, bırak.
Boş ver.
Şimdi rahatsız etmesin diye.
Camdan şey, şey yapıyoruz.
Alo. Ben de sana kartının resmini attım baba. WhatsApp'tan.
Zaten kapattım altını.
Bugün bankalarla başımız sıkı.
E ezbere biliyordun sen.
Tamam.
F C N.
Başımız, başımız sıkıntıya girdi bugün.
Adamlar şimdi vereyim. Bazen diyeyim ki.
Beceremiyoruz. Babasına dert yanıyor şimdi de.
Ha. E tamam, şimdi normal görüntüsüz olanını ara. Kartın attım ya mesaj sana.
Arkadaşım patlıcan.
Oradan bakıp söyler o gençler yanındakiler.
Patlıcandan herhalde karnıyarık yapacak.
Evet, kızarttım onları da.
Onun için patlıcan kokusu bilmiyorum sizlere geliyor mu ama
Ha, artık
Kapattım.
bana geliyor mübarek.
Kapattım kızım canım.
yarın akşam halledersin o zaman, yapacak bir şey yok.
He.
Ya da yarın gidip çekeceksin ama yarın son bak, mecbur olacak yani.
İzin alsın, izin onsuz yapamıyoruz.
Kağıt hallettik, biz neredeyse dolandırıcılığa giriyorduk yani. <laughs> E dedim karısı bu, nasıl dolandırıcılığa?
He. Ben, benim kartım yok arkadaşlar.
Olmaz abla diyor, işlem dolandırıcılığa girer diyor. Anne dedim senin yüzünden içeri atacaklar bizi, kalk gidelim. <laughs>
Evet.
Yani sen halledeceksin kart çünkü senin adına.
Yarın işe gitmeyecek, onu öyle de izin alsın. Desin ki eşim çok hasta.
İyi hadi görüşürüz.
Artık arada bir yalan söylemek gerekiyor. Tatlı yalan, yapacak bir şey yok.
Ne tatlı yalanı, işim var diyecek adam. Niye karıyı hasta ediyorsun? Gerçekten hasta olursan olacak.
Kız sen çalışıyor musun?
Ne diyor ya, yapamamış mı?
Şimdi buradan çıktım, bir tane iş var, akşam yedide görüşmeye gideceğim.
Biraz çalıştı beş on gün.
Ne beş?
Biliyorum, bir görüşüyorduk, görüyordum onu ben.
Bir on on beş gün çalıştı işte, tamam yeter o kadar dedi, bitti.
Bitirdin yani.
He, çok çalışmıyor öyle çok. Arkadaşım arada ben de izleyeyim, arkadaşımı çekeyim biraz. Yani otuz senelik komşuyuz, aynı mahalledeyiz de bayağıdır görüşmemişiz. Bugün yolumuz düştü dedim bir uğrayayım arkadaşa bakayım ne yapmışsın.
Aynen öyle. İyi yaptın. Allah razı olsun.
Ne yapmış?
Ben dedim Zeynep abla evde değildir ama yakaladık.
Beni görünce hac, hacdan gelmiş kadar kadın sevindi ve beni bilseydim bu kadar özlemiş daha önce gelirdim.
Kız uzun zamandır görmüyorsun ya. Bayağı aşk olsun, sen özlemedin mi? <laughs>
Yakınız, aynı sokaktan geçiyoruz inan ki işte birbirimiz virüs girdi Allah biliyorsun.
Ha? Sen özlemedin mi?
Özledim işte dedim Yasemin'e bu kız buralarda nerelerde oturuyordu dedim, bugün bir bakalım dedim.
İyi yaptın.
Evet, ben de kocası evdedir dedim ama olsun sonra da sıkıntı yok dedim.
Sevindim tabii.
Kocası bizim, o bizim kardeşimiz dedim.
Kız bir şey olmaz, sen gömlek alır mı? Görmedin Tanımıyor musun ha?
Of işte bazı yani.
Sizin yanınızda büyüdüler. Gerçekten ha. Bu gel, yeni gelin işte ufak siz varsınız. Ben o zaman yeni gelin, rahmetli Şenaz halam vardı.
Biraz öv beni Zeynep'ciğim.
Gerçekten bu her gün bunlar yani bunlar artık yabancı görmüyorduk ki ne sana da anlatıyordum ya. Hep bir aradaydı.
Ha.
Hep diyor bana anne Zeynep ablayı ne zaman görsem hep senden bahsediyor.
Evet. Soruyorum zaten.
Ya az değil ya, biz sekiz sene fir komşuluk yaptık.
Soruyorum. Ya, ya severiz biz.
sekiz seneden sonrasıları da saymıyorum zaten. Hele annen, baban. Nasıl Aynur ablalar, iyi mi?
Vallahi iyi diyeyim iyi olsun. Annem şimdi bu aralar bir ameliyatlık işi var.
Ne, ne hamile?
Kız babam hasta hasta çok hasta. Annem öyle baba. Annemi görsen tanımazsın.
E sekseni geçti adam yani.
Babanı gör. Bab Babanı sokaklarda görmüyorum. Yok canım, o kadar yoktur bunun babası.
Hayır canım. Babam yetmiş iki yaşında.
Babası.
Kimliğe geçeni geçmeyeni?
Yok canım, o kadar anca hem küçükleri o.
Babam yetmiş iki yaşında. En küçükleri.
Daha he, babası küçük bunun.
Anne.
Tamam, kimliğe geçen o yaşı mı yani?
Kız doğru doğru. yetmiş iki yaşında babam.
E sen ufaklar kardeşlerin.
Ha.
Annem de altmış altı yaşında.
E çok yaşlı değillermiş o zaman.
İşte diyorum ya ama hastalar çok çöktüler.
Ha.
Evet.
Ne ağzını kırayım, bizim cinsimiz erken çöküyor. <laughs>
Evet.
Yemin ederim ya.
Bu arkadaşım aynı zamanda Rizeli. Rizeli arkadaşlarıma duyulur. Ben Trabzon Sürmene, arkadaşım da Rizeli. Hani derler ya Rizeli Trabzon birbirini sevmez. Aksına yani biz.
Oo,
Bizim ayrım arkadaşlarım hep Rizelidir. Biz severiz.
ne güzel günlerimiz geçti. Hangisini alıyorsan al.
Biz
Fark etmez, al istediğini.
Şu küçük mü?
bizim için hiç fark etmiyor
Küçüğü alayım.
Annem çok içemez zaten kahve.
yani biz.
Bu güzel ama bunu içer.
Sen büyüğünü al.
Ben şey bundan fal bakacak arkadaş bana şimdi.
Bu öyle bir şey yok.
Öyle bir şey yok diye ama o beni kıramaz, özlemiş.
Kaç dakika oldu, bitmedi mi?
Yok da yok.
Şimdi kahve içiyoruz. Bak arkadaşım kahve yapmış, çok güzel. Ellerine sağlık.
on dakika olmayınca kadınlar kızıyor. on dakika olması gerekiyor.
Şimdi olsun da çekilelim.
He. Biraz da kendimi çekeyim.